Selam. Biz patronu görecektik.
Selin'cim müsait mi?
Müsait sizi bekliyor. Buyurun geçin.
Ha ben buradayım ya, burası güzel.
Abi inanılmazsın.
Yanlış anlamadın değil mi? Senin de isim. Ben de Seçkin. Ajans'ta.
Ne haber abi? Nasılsın?
İyi değilim Hande. Telefonlarımı açmak ne demek Allah aşkına?
Yok be abi, olur mu öyle şey? Ben telefonumu düşürdüm. Hatta haber yapmaya gittiğim yerde.
Ne? Yani gizli gittiğin yerde telefonunu düşürdün bir de. Geçmiş olsun. Haber de patladı, sen de patladın o zaman.
Yok ya. Gideceğim, alacağım bu akşam, halledeceğim bir şekilde. Ee, zaten haber patlasa haberim olurdu.
Hande, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
O ne demek ya?
Geldin yalvar yakar iş verdim sana. Ne bir yazı gönderdin, ne bir kare fotoğraf çektin. Bir de paranın üstüne attın. Şimdi gelmiş ne diyorsun? Doğru konuş.
Ne diyorsun ya? Dolandırıcı mıyım ben? Niye paranın üstüne yatayım senin?
Ne oluyor burada ya? Ne oluyor burada?
Hayır, neyse parası veririm. Haberi de gider başka yere satarım.
Bir de avukat tutarsın kendine. Çakal şey.
Hop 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 bir dakika, sen ne öyle ayı gibi bağırıyorsun ha?
Sen kimsin lan? Böyle basar gibi giriyorsun içeriye.
Ben sana şimdi. Şimdi.
Seçkin!
Lan.
Seçkin!
Sana şimdi.
Seçkin!
Sen ne istiyorsun lan sen? Ne istiyorsun? Borcunu mu istiyorsun? Sen kimsin? Ne istiyorsun sen bu kızdan ha? Sana olan borcunu mu istiyorsun? Al.
Seçkin!
Al sana borç. Oldu mu? Ha o yetmedi mi? Al bu da kartım.
Seçkin!
Ha o da yetmezse I B A N'ını gönderirsin. Pislik herif ya.
Seçkin yürü. Yürü hadi.
Şuna bak ya. Yanında gezdirdiği adama bak.
Hala konuşup.
Seçkin, Seçkin tamam hadi yürü.
Selin, şu paraları topla, hesabına gönder. Pislikler.
Bir de poz kesiyor orada. Ben onu sana şükretsin.
Yeter yeter ya, ne yapıyorsun sen?
Ben mi?
Bitti mi abi alfa erkeklik şovun?
Ne şovu Hande, ne diyorsun ya? Ben sen, senin için girdim o odaya.
Abi bir de adamın suratına para attın ya.
E çünkü derdi buydu. Ben de çözdüm derdini işte.
Gerçekten mi Seçkin? Ben yapamıyor muydum? Ha? Sence biz gerçekten ilk defa mı yaşıyoruz böyle bir şey? Ne yaptın? Zırhını kuşandın, beni mi kurtarmış oldun şimdi?
Kurtaramadık mı yani?
Adam haklı abi. Adam haklı. Ben imza attım, sözleşme yaptım. Avans aldım. Haberi başkasına nasıl götüreyim ben? Mecbur yapacağım bu işi. Bu işin tazminatı var ya.
Bir dakika, bir dakika. Bu haber, o haber mi şu Meryemlerin?
Abi bunlar yurt dışına çıkacaklar zaten. Onlar çıkar çıkmaz patlatacaktım ben de haberi.
Hande tamam ya, ben sana ahlak satacak son insanım. Bunu konuşmuştuk biliyorsun. Yapıyorsan yapacaksın tabii ki.
Ha yapacağım. Yapacağım. Geçen dergaha gittiğimde düşürdüm telefonumu.
Buldular mı peki?
Bulsalar emin ol haberimiz olurdu. Fotoğraf çektim içeride.
E o zaman, o zaman tamam, vaktin var demektir. Korkma, alırız telefonu geri.
Birini görmem lazım.
Tamam o zaman gidelim hadi. Ajanlık bizim işimiz. Tak gözlükleri gidiyoruz hadi. Hadi Hande hadi hadi hadi. Hadi ajanlık beklemez yürü.
Ha. Virgül. Selam.
Selam da gerçekten ne zaman arasam bir dert çıkıyor. Otursana. Ne sipariş vereyim?
Yok, durum biraz acil aslında. Ben o gün dergahta telefonumu düşürdüm. Onu almam lazım.
Tamam canım, kadınlardan biri bulmuş koymuştur bir yere. Yani orada kimsenin malına el uzatmazlar, merak etme. Usul erken de öğrendin. Gidip sorarsan sana.
Kadınlar tarafında değil. Sadi Bey'in tarafına doğru.
Ne yaptın sen?
Ama sen giderken beni koydun oraya öyle.
Şimdi de suçlu mu ilan ettin?
Ya ne desen çok haklısın. Gerçekten çok özür dilerim. Ama bir açıklaması var. Ama o telefonu alıp alamayacağını öğrenmem lazım.
Bu saatte artık hayatta olmaz.
Çok büyük patlarız Virgül. Çok büyük patlarız. Sadece ben değil. Biliyorsun durumun hassasiyetini.
Beni gerçekten pişman ettin.
Çok özür dilerim ama senden başkası çözemez bunu.
Bak tamam, söz vermiyorum. Yarın ola hayrola. Ama benden haber bekleyeceksin.
Tamam. Bu abimin ev telefonu. Aramızda kalması lazım. Çok sağ ol.
Bunu konuşacağız. Her şey bittiğinde tabii. Biterse.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.